Şimdi müsaadenizle bu tezkereyi okutuyoruz. Buyurun.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'na İsrail, Filistin halkına karşı on yıllardır sürdürdüğü işgal, imha ve ilhak politikalarını son 2 yıldır özellikle Gazze'de bir soykırıma dönüştürmüştür. İsrail'in sürdürdüğü soykırım, kıtlık ve açlık politikaları on binlerce cana mal olmuştur. Soykırımcı Netanyahu hükümetinin Gazze halkını açlığa ve kıtlığa kasten mahkum ettiği Birleşmiş Milletler ve diğer ulusların kuruluşlarınca da ifade edilmiştir. Gazze'yi işgal operasyonunun genişleme kararı alarak katliamlarına ve zulme devam eden İsrail son 2 yılda büyük çoğunluğu kadın ve çocuk 70 bine yakın insanı öldürmüş, 150 binden fazla kişiyi yaralamış, bölgenin sivil altyapısını imha etmiştir. Filistinli kadınlar, çocuklar, gençler ve yaşlılar soykırımcı İsrail güçlerince adeta bir ölüm ve açlık hapishanesine mahkum edilmişlerdir. Bu canice eylemleriyle yetinmeyen Netanyahu ve çetesi Filistinlileri yok etme çabasına bir üst aşamaya taşıyarak Gazze dahil tüm Filistin yerleşimlerini ilhak etme politikasını uygulamaya koyma aşamasına gelmiştir. İsrail, Kudüs ve Batı Şeria'da da işgal güçleri ve yasa dışı yerleşimciler vasıtasıyla Filistinlilere uyguladığı şiddeti arttırmış, toprak işgalini, yasa dışı yıkımları ve yasa dışı yerleşim inşasını hızlandırmıştır. Ne yazık ki Uluslararası Adalet Divanı ve Uluslararası Ceza Mahkemesi dışında hiçbir küresel kurum İsrail hükümetinin hukuksuz kararlarını ve katliamlarını durdurmaya yönelik bir girişimde bulunmamaktadır. Neredeyse yeryüzünün her karışında insanlık cephesinin yükselen sesi bu zulme sessiz kalan ya da destekleyen hükümetleri son zamanlarda Filistin halkının yanında durmaya zorlamaktadır. Bu karanlık tablonun umut veren tarafı ise daha önce sessiz kalan ya da İsrail'e destek veren bazı devletlerin Filistin'i tanımaya ve İsrail'i boykot etmeye yönelik kararları devreye almasıdır. Gelinen aşama insanlık vicdanının büyük bir başarısıdır. Bugün burada Türkiye Büyük Millet Meclisi olarak bizler Filistin halkıyla dayanışmaya ve İsrail'in durdurulmasına yönelik tekliflerimizi ve çağrımızı dünya parlamentolarına iletmek için toplanıyoruz. Ümit ederiz ki bizimle beraber insanlığın sesini ve vicdanını yükseltmeye destek olacak dünya parlamentoları da bu çağrımıza katılır ve hep birlikte harekete geçeriz. Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu olarak 1. Filistin halkının İsrail tarafından on yıllardır maruz bırakıldığı işgal, imha ve ilhak uygulamalarını en güçlü şekilde kınıyoruz.
2. Filistin halkına yönelik katliamların ve son olarak Gazze'de kıtlığın bir imha silahı olarak kullanılmasının soykırım suçu teşkil ettiğini vurguluyoruz. 3. Uluslararası toplumu İsrail'i Gazze'de kalıcı bir ateşkesi kabul etmeye, silahlı güçlerini bölgeden çekmeye ve Gazze'ye kesintisiz insani yardım ulaşımını sağlamaya zorlamak için daha fazla çaba göstermeye davet ediyoruz. Kudüs ve bazı Batı Şeria'daki yasa dışı yerleşim faaliyetlerini ve Filistin halkına yönelik şiddeti telin ediyoruz. 5. Filistin topraklarında soykırım ve sömürge suçlarını işleyenlerin mahkemeler önünde hesap vermelerinin temin edilmesi çağrısında bulunuyoruz. 6. 1967 sınırları temelinde coğrafi bütünlüğe sahip, bağımsız ve egemen bir Filistin devletinin hayata geçirilmesinin adil ve kalıcı barışın sağlanmasının tek yolu olduğunu kayda geçiriyoruz. 7. Mescid-i Aksa başta olmak üzere Müslümanların kutsal mekanlarına Siyonist rejim tarafından yapılan saldırı ve provokasyonların mutlaka durdurulması gerektiğini vurguluyoruz. 8. İsrail hükümeti soykırım politikalarından vazgeçene kadar Birleşmiş Milletler ve uluslararası kuruluşlardaki üyeliklerinin askıya alınması çağrısında bulunuyoruz. 9. Tüm ülke parlamentolarını İsrail'le olan tüm askeri ve ticari ilişkileri sonlandırmaya, Filistin halkına yönelik uygulanan ambargoyu kırmaya yönelik acilen harekete geçmeye, İsrail'in işgal ettiği Filistin topraklarındaki soykırım ve sömürge politikalarını reddetmeye ve kınamaya, Filistin halkının meşru haklarını savunmaya, iki devletli çözüm perspektifini korumaya ve Filistin devletini tanımayan ülkeleri de Filistin'i tanıma çağrısında bulunmaya. 18 Nisan 2025 tarihinde İstanbul'da Türkiye Büyük Millet Meclisi öncülüğünde tesis edilen Filistin'i destekleyen Parlamentolar grubuna katılmaya davet ediyoruz. Bu çerçevede bu bildirinin oylanarak kabul edilmesi ve alınan kararın resmi gazetede yayınlanması hususunda Genel Kurulun tasviplerine arz ederim. Numan Kurtulmuş, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı.
Tezkereyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, müsaadenizle ben de kaldırayım. Kabul etmeyenler ittifakla kabul edilmiştir. Çok teşekkür ediyorum. Şimdi metni okuduğumuz zaman bu metin ne kadar kuvvetli olduğunu da göreceğiz. Bir kez daha göreceğiz. Burada fevkalade kuvvetli bir metin ortaya konuldu. Hepinize çok teşekkür ediyorum.